Daha yeni yeni alış satış yapmanın mantığını anlayan insanlara açığa satış işleminin uzun ve karmaşık şekilde anlatılmasından bıktım ve bu konuyu bir ilkokul çocuğunun bile anlayabileceği şekilde anlattım. Hadi başlayalım. Hepimiz bir malın fiyatını artırarak para kazanmayı biliyoruz. Bir şeyi 1 liraya alır ve 5 liraya satarsanız kâr edersiniz. Peki size bir malın fiyatının 5 liradan 1 liraya düştüğünde de para kazanabileceğinizi söylesem?
Var. Askerin içinde gözünü açtı parmakla.
Hayır hayır, delirmedim veya sizi kandırmaya çalışmıyorum. Bu yöntem para piyasalarında mümkün. Bugüne kadar muhtemelen hisse senetlerinde hep düşükten al, yüksekten sat mantığını görmüş olabilirsiniz. Ancak tam tersi şekilde yüksekten alıp düşükten satarsanız da para kazanabilirsiniz. Yahu nasıl olacak? 5 TL'lik malı 1 TL'ye satarsam 4 TL zarar etmez miyim? Dediğinizi duyar gibiyim. Eğer sattığınız şey sizin değilse olmazsınız. Bu borsayla ilgilenen bir kurum. Bu kurum çeşitli şirketlerin hisselerini alıp uzun yıllar tutabilir. Tabi bu süreçte tuttuğu hisselerin yükselmesinden ettiği kar yetmezmiş gibi daha da fazla para kazanmak ister ve ödünç vermek diye bir sistem oluşturur. Bu da Berkecan. Kendisi borsayla uğraşıyor ve servetini de yıllar içerisinde buradan kazanmış. Berkecan gördüğü her hisseye atlamayan, fırsatları kollayan akıllı biri. Takip ettiği şirketlerden birinin dönemsel olarak işlerinin iyi gitmediğini ve şirketin zarar edeceğini, bu nedenle de şirketin hissesinin fiyatının düşeceğini tahmin eder ve bir şekilde bu düşüşten para kazanmak ister. Bu durumda Berkecan kullanmakta olduğu borsa hesabıyla başta bahsettiğimiz kurumdan bu hisseyi gelecekte iade etmek üzere 5 TL'den ödünç alarak satar. Amacı gelecekte bu ödünç alarak sattığı hisseleri daha düşük bir fiyattan alıp sonra iade edip aradaki farktan nasibini almaktır. Birkaç hafta sonra şirketin hisselerine sahip diğer insanlar bu şirketin zarar ettiğini fark eder ve paralarını yükseleceğini düşündükleri başka hisselere aktarırlar. Bu durumda da Berkecan'ın ödünç aldığı hissenin fiyatı düşer. Tabi Berkecan şirketin bu zararının kısa süreli olduğunu ve hissenin fiyatının gelecekte yükselebileceğini bildiğinden düşen fiyatlardan hemen yararlanır. 1 liraya düşmüş olan hisseyi hemen alarak ödünç almış olduğu kuruma iade eder. Berkecan bu işlemden aşağı yukarı 4 papel kar ettiği için mutlu olmuştur. Bu durumda Berkecan'ın hisseleri aldığı kurum mu zararlı çıktı? Tabii ki hayır. Bu kurumlar salak değil. Buradaki ödünç verme işlemini iyi niyetlerinden yapmıyorlar. Berkecan hisseleri iade etmediği her gün başına belirli bir miktar faiz ödemek zorunda. O yüzden aşağı yukarı 4 lira dedim.
Diğer yandan eğer ödünç aldıktan sonra hissenin fiyatı 6 liraya çıksaydı, Berkecan 5 liradan satmış olduğu hisseyi iade etmek istediği zaman 6 liradan almak ve zararını hisseleri iade etmediği her günün faizi ile birlikte ödemek zorunda kalacaktı. Tabi bir de hissenin fiyatının potansiyel olarak sonsuza kadar yükselebileceğini düşünürsek almış olduğu risk de cabası. Başta dediğim gibi bu düşüşün kısa süreli olmasından hisselerin ödünç alındığı kurum için değişen pek bir şey yok. Onlar hisseleri Berkecan ödünç alsa da almasa da tutmaya devam edeceklerdi. O yüzden bu durumda en azından üzerine bir de Berkecan'dan ekstra faiz almış oldular. Yani aslında iki taraf da kendi vadesine göre kazanmış oldu. Umarım artık açığa satışın ne demek olduğunu tam anlamıyla anlamışsınızdır ve deli olduğumu düşünmek yerine artık siz de bu yöntemle zarar eden şirketlerin hisselerinden faydalanabilirsiniz. Eğer videoyu faydalı bulduysanız gelecekte de bu tarz öğretici videoları kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda eğer videoyu beğendiyseniz like butonuna basabilir ve sizin gibi bu konuyu öğrenmek isteyen insanların videoya erişimini artırabilirsiniz. Gelecekte anlatmamı istediğiniz bir konu varsa yorum olarak yazmayı da unutmayın. Bu videoya tıklayarak da sizlerin ihtiyacını giderecek yegane teknik analiz videosuna ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.